Sonbahar akşamıydı,
Aç gözlerini Zeynep. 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 Zeynep.
soğuk bir odada seni beklerken. Sonbahar akşamıydı, soğuk bir odada seni beklerken. Ne oldu bize gül yüzlüm, ne oldu birden kayboldun ellerimi tutarken. Ne oldu bize gül yüzlüm, ne oldu birden kayboldun ellerimi tutarken. Şimdi ayrılık zamanı, toz pembe hayaller yok oldu. Ne hayaller kurduk biz, hepsi birden kayboldu. Biz böyle mi söz verdik, yakışır mı bu bize? Geri dönüş yok artık, hoşça kal sevdiğim. Şimdi ayrılık zamanı, toz pembe hayaller yok oldu. Ne hayaller kurduk biz, hepsi birden kayboldu. Biz böyle mi söz verdik, yakışır
Çok özür dilerim Hakan. Duracak, kalacak, sabredecek bir sebep bulamadım kendim. Senden uzaklaşmak da değil. Ben kendimden kaçıyorum aslında, biliyorum. Anlaması da zor, anlatması da. Döner miyim? Döndüğümde seni yerinde bulur muyum? Sen beni bekler misin? Bilmiyorum, ben olsam beklemem. Sen de hayatına devam et Hakan. Her şeyin en güzelini hak ediyorsun. Birbirimizi çok sevdik biliyorum. Hala da seviyoruz. Ama çok üzdük, çok yorduk. Bir hayatta bu kadar sarsıntı yeter. Müsaadenle. Hoşça kal.